Merhaba arkadaşlar. Kuluçka makinesi yapmıştım daha önceden. Geçen sene yaptım. 63 tane yumurtalığım var. 33 tane civciv çıkardım. Şu anda büyüdüler. Sağ olsun yumurta veriyorlar. Tabi bunları internetten sipariş ettim. Ayrı ayrı tek tek sipariş ettim. İsterseniz toplu olarak isterseniz sipariş edebilirsiniz o zamankiyle. Termostat sıcaklık ayarını burada buna göre ayarlıyorum. Kapağı açtığım için. Bu da buna göre ayarlıyorum tabi, buna göre ayarlıyorum. Bu da otomatik olarak molörün dönmesine gerekiyor. Böyle bir kutuya hastanede buldum ya da eczanelerden alabilirsiniz. Üstüne kestim, cam koydum. Cam koymanın avantajları, içine görebiliyorsunuz. Suyun eksilip eksilmediğini görebiliyorsunuz. Molörün dönüp dönmediğini dönebiliyorsunuz. Termostatı lambadan fandan uzak tutmanız gerekiyor. Ona çok dikkat etmeniz gerekiyor. Temiz, eğer ikinci kez koyarsanız temizliğe çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yumurta çıkmayabilir. İki lamba olmasına da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Tek lamba olursa geçerse de ona dikkat edemezsiniz. Yani hemen göremezsiniz. İki lamba olursa geçtiği zaman diğer lambayla idare edebilir. Daha sonra da diğer lambayı takabilirsiniz. Bir de suluğunu ben açmadan şöyle bir sistem yaptım. Burada şırıngayla doldurup kutunun suyun içine koyuyorsun. Otomatik çekiyor ve kovaya dolduruyor. Kapağını hiç açmanıza gerek kalmıyor. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. İkinci kez çalıştırıyorum. Yaklaşık yarım saat, yaklaşık 2 saat, 3 saat çalışması gerekiyor. Nemi ve sıcaklığı ayarlamamız gerekiyor. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Bu arada ben sıcaklığı buna göre ayarlıyorum. Buradaki bütün ayarları buna göre ayarlıyorum. Dediğim gibi sıcak nem 50-55 olması gerekiyor. Sıcaklık 30 7,5 olması gerekiyor. Buradaki ayarlarda sete uzun basıyorsunuz. P değeri çıkıyor. P değerinin içine girmeniz için bir daha basıyorsunuz. H değeri, C değeri, H değeri olması gerekiyor. P1 0.1 olması gerekiyor. P2 42'ye göre ayarladım. Tabi buna göre ayarladım. Sizde değişiklik görürüz. 37, 38 olabilir. 39 olabilir. Ben buna göre ayarlıyorum. Tabi. Bir daha basayım. P3'e bakalım. P3 en düşük değer. P4 0.1 olması gerekiyor. P5 0 ya da 0.1 olması gerekiyor. P6 da otomatik olması gerekiyor. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdilik bu kadar. Sağlıklı günler dilerim. Hoşçakalın.